Oldu diyorsun ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnce adam olun. Şerefli olun, haysiyetli olun. Her şey gerçek konuş. Böyle demen ya şöyle de. Ya gerçek konuş. Pahalı pahalıdır.
Konuşun kardeşim, pahalı.
Pahalı baba.
Pahalı da. Ha.
Pahalıdır pahalı mı? Pahalı. Sen bana dedim ki pahalı yok kardeşim, sanki beni mi kandıracaksın? Çocuk muyum? Bak ben çocuk muyum? Sen bu çocuğu kandıramazsın. Gel lan buraya gel. Gel gel. Sen bu çocuğu kandıramazsın baba.
Ama onu deme sana. Sana diyor ki
Pahalıdır. Bazen ben utanıyorum yani, eve gitmeye utanıyorum. Var mı ya bir çocuk babana der ki baba bugün meyve var mı yok mu? Ya insanın zoruna gitmez mi kardeşim? Alamıyorum. He. Şimdi diyoruz ki hayat pahalı değil. Şu yaşlı adamlar aldığı maaşlar tabii ki ona yetiyor. Bana yetmiyor kardeşim. Ben aile sorumlusu.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Gündeminiz nasıl?
gündemimiz iyi kardeş. Gündemimiz gerçekten iyi ya. Bugün eczaneye gidiyorsun, ilacını alıyorsun. Markete gidiyorsun, alışverişini de yapıyorsun. Sıkışma yok, sıkıştırma yok. Buradan 82-83'lerde camiye giderken biz telefon değil de hani telefon gibi cami yasak, şu yasak. Bunlar hep böyle böyle geri gitti. Niye gitti? Masaya vuruldu. Bir dış ülkeye gidiyorsun, rahat rahat konuşuyorsun. Önceler böyle pençe duruyorduk. Şimdi var mı öyle bir kural? Yok. Vuruyorsun kardeşim.
Peki market alışverişlerini yapamıyorum diyenler var.
Vur. Yalan onlar, yalan kardeşlik, yalan. Neredeymişsin?
Herkes yapabiliyor mu?
Yapıyor tabii. Yapıyor tabii kardeşim. Bu 101'i de burada, BİM'i de burada. Hangi market arıyorsun, market de burada. Yok diye bir şey yok kardeşim. Ya pahalı bahane kardeşlik. Gücün ne yetiyor bir kilo al kardeşim. Yarım kilo al.
Dayı ne mahallesi? Geçen sene BİM'de 3,5 lira, 3.750 bir deterjan 14 milyon. Daha bunun pahalı, ucuzu mu var? Asgari ücret kaç paraydı, kaç para oldu?
Dayının geliri yüksek herhalde. Doğru söylüyorsun ha. Sen burada yat otur. Ondan sonra bahane. Bahane arama. Bahane arama kardeş. Bak ha çöpte para var orada görüyorsun. Bahane arama. Tabii bahane arama. Var kardeşim var. Para yok diye bir şey yok, kusura bakma. Var para kardeşlik var. Var kardeşim. He?
Para nerede? Para nerede? Göster bir. Heh, göster bir. Şuraya çek bir şey çek.
Akıllı ol akıllı. Akıllı ol arkadaşım.
Tamam, akıllıyım ben.
Ya benden iyi tişörtüne geziyorsun.
Akıllıyım, parayı çıkar para. Ya kardeşim para var mı yok demedim mi?
Benden iyi tişörtüne geziyorsun.
Çıkar da parayı.
Ha çöpte la çöpte diyorum sana.
Çıkart parayı babam.
Çöpte kardeşlik çöpte. Seni bahane arama.
Ya bırak Allah aşkına, siz var ya.
Sen bahane arama.
Siz neyi bana arıyor?
Sen bahane arama sen.
Ya boş boş konuşuyorsunuz siz.
O bahane arama.
Var mı abi?
Babam pahalı kıtlığa kadardır. Emin ol geçim yapıyor. Böyle insanlar var ya bak. Maaş alıyor adam, tamam geçimini yapıyor. Ama benim gibi bir sorunlu bir adam tamam çocuğu okutan insan geçimini yapmaz kardeşim. Kimse bahane yapmasın, kimse şey yapmasın, yok. Pahalı değil, yok şöyle. Gel abi birlikte bir çamaşır makinesi az önce sordum bak ne kadar biliyor musun? 8 milyar ben nerede getiriyor? 8 milyar istiyor çamaşır makinesi.
Sen şimdi maaştan bahsediyorsun.
Ya Allah'ın var, dinin var, kitabınız var.
Sen de bahsediyorsun da az önce diyorsun ki asgari ücret şu oldu diyorsun ya.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İnce adam olun. Şerefli olun, haysiyetli olun. Her şey gerçek konuş. Böyle demen ya şöyle de. Ya gerçek konuş. Pahalı pahalıdır.
Konuşun kardeşim, pahalı.
Pahalı baba.
Pahalı da. Ha.
Pahalıdır, pahalı mı? Pahalı. Ama bak bir dakika ben söyleyeyim.
Ağzımıza bir dakika lütfen. Hayır bir şey hayır. Sen de bak sen ya ben başka bir şey konuşacağım.
Ben söyleyeyim ondan sonra. He.
Bak ben başka bir şey konuşacağım. Bir dakika lütfen.
Onu hiç saptırmasın yani.
Ben başka bir şey konuşacağım. Şimdi bakın. Ağzımdan çıkan dikkat et. Namus şerefine etmeyin lütfen.
Ben dikkat edin. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnsan erkek oldu mu?
Birbirimizi eleştirin. Birbirimizi eleştirin.
Bak insan erkek.
Ama böyle namustan şereften olmaz.
Bak insan erkek.
Olmaz, yanlış.
Baba sen de bir erkeksin.
Sen bunu tutarsın, sen bunu tutarsın.
Sen bir erkeksin.
Hayır.
Bir dinle, bir dinle. Önce bak ya önce bir dinle.
Namus olun demeyin. Şerefli olun demeyin. Bakın lütfen.
Önce bir dinle. Ben sana bir şey söylüyorum bak.
Sen ne dedin? Namusa bahsettin.
Ya bir dinle, dinle kardeş, bir dinle, dinle. Heh.
Delikanlı namusa bahsettin.
Tamam işte o namussuz mu?
Ama bak ona namus.
Tamam işte ben diyorum ki erkek adamda bak erkek adamda laf çıkar ağzında laf çıkar. He. He. Sen niye üstüne alıyorsun?
Yok üstüne değil.
Sen niye üstüne alıyorsun?
Şimdi düzgün değil.
Bak bak eleştiriyorum.
Delikanlıktan bahsettin ya. Onu konuşuyoruz biz.
Üstüne alıyorsun.
Ha delikanlıktan bahsettin ya.
Üstüne alınma. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Erkek oldu mu?
Eyvallah.
Bak bıyık var değil mi? Ağzında laf çıktığı zaman, he, ağzında laf çıktığı zaman gerçeği söyleyeceksin kardeşim. Sen bana dedim ki pahalı yok kardeşim, sanki beni mi kandıracaksın? Çocuk muyum? Bak ben çocuk muyum? Sen bu çocuğu kandıramazsın. Gel lan buraya gel. Gel gel. Sen bu çocuğu kandıramazsın baba.
Ama onu deme sana. Sana diyor ki sana şey de babalıktan, dedekten konuşuyorsun.
Pahalıdır. Her şey de hayat de bağlıdır.
Dürüstlükten bahsediyorsun.
De hayat bağlıdır. De tamam kriz var, bir şey var. Tamam pahalıdır. Millet geçimini yapmıyor.
Ben ağzımızdan çıkan laflara dikkat edelim diyorum.
Bunu söyleyin. Bunu söyleyin canımı ye.
Onu söylemeye çalışıyorum. Namustan şereften bahsetmeyelim. Eleştirirsin.
Başka yere götürme.
Konuşursun.
Başka yere götürme.
Abi diyor ki çöpte bile para var.
O zaman
Çöpe
Abi çöpte para var.
demesen yiyorsun bir yerden bir şeyler ki savunuyorsun.
Bak bir dinle.
Adam doğruyu konuşuyor. Arkadaş çok doğru.
Çöpte para var. Bir dakika. Çöpte para var mı diye soruyorlar. Çöpte para var kardeşim. Çalışan insan para bulur. Ama nasıl para bulur? O önemli. Önemli olan bulduğu paradır. Önemli olan geçimini sağlayan kişi. Şu an ben 3 çocuğun babasıyım. Emin ol bazen ben utanıyorum yani eve gitmeyi utanıyorum. Var mı ya bir çocuk babana der ki baba bugün meyve var mı yok mu ya? İnsanın zoruna gitmez mi kardeşim?
Alamıyoruz.
He. Şimdi diyoruz ki hayat pahalı değil. Şu yaşlı adamlar aldığı maaşlar tabii ki ona yetiyor. Bana yetmiyor kardeşim. Ben aile sorumlusu. Bu adam çocuğunu büyütmüş. Çocuğu parayı getiriyor. Ha? Çocuğu parayı getiriyor. Ona da geleceğim kardeşim. Sen hiç merak etme. Keşke evlenmeseniz. Evlenmeseniz daha iyi oğlum.
arkadaşlar nasıl
İşte çocuğu yüzüne bakamıyoruz biz bazen. Bak şu an elimi makine kaptırmışım. Evimde oturuyorum. Kim getirecek baba bana verecek? Sen mi getireceksin? Yok. Diyor hayat pahalı değil. Kardeşim pahalıdır. Bak niye kaçtı gitti? Gelsin savunsun. Desin ki pahalı değil. Hangi bir adam der elini vicdana koyar ki kardeşim her şey pahalı değil. Az önce bir çamaşır makinesi sordum 8 milyar.
8 milyar ben nerede getirdim tek bir adam kardeşim, kiracıyız. Geçiminizi yapamıyoruz. He.
Peki neden pahalılık yok diyor?
Abi neden pahalılık yok diyorlar? Çünkü cebinde para olan kişi pahalılık yok. Benim cebimde para olursa ben de derim ki pahalılık yok. Çünkü cebimde gelirim olduğu için ben o yüzden diyorum pahalılık yok. Ama gelirim olmadığı zaman bu arkadaşı derdine, hani benim parmağım kesilmiş, senin canı yanıyor mu? Yok. Benim parmağım kesilmiş, benim canım yanıyor. Ama senin parmağın da kesilirse sen benim yandığım o acıyı hissedersin. Önemli olan budur. Önemli olan doğru söylemek. Önemli olan şerifli olmak. Ben az önce söyledim, benim arkadaşım yanlış alıyor. Benim dayım oluyor gerçekten büyüktür. Büyüklere de saygımız var. Ama gerçeği konuşun ya. Bir Allah rızası için gerçeği konuşun. Madem mikrofon size uzanıyorsa, bir laf size geliyorsa onu gerçeğiyle söylersin. Ya seni öldürme, idama götürmezler. Adamı idama götürürken İran, ben orada şahit oldum. Bak İran'a gittim çalışma. Adamı ya şeye götürüyor, idama götürürken böyle dönüyor. Tam artık sebebi neyse bilmiyorum ama şahit oldum orada Azati meydanında diye. Orada vinci getirdiler. Adamı idam ediyorlar kardeşim. Adam dönüyor böyle, yüzü gülüyor. Tamam mı? Yüzü gülüyor. Yani ferman etmiyor adam. Yüzü gülüyor. Acaba içini baksana, acaba içi ne diyor? Adamın yüzü gülüyor da içi nedir? Bak adamı ip getirdiler, astılar. Anladın mı beni baba? Şimdi bizim milletimiz bazen gerçekleri söylemiyorlar. Hakiki söylemiyorlar. Ya kıvırıyorlar. Kıvırma kardeşim, erkeksin ya. Oy sendedir. Her şey sende. Her imkan sende kaynaklıyor. Kimse de kaynaklamıyor. Doğru mu? Ya kardeşim şimdi Kürt'le, Türk'le, Mürk'le değil bu şu an görüyorsunuz. Hepiniz görüyorsunuz. Burada çoğu arkadaşımız Türk de var, Kürt de var, Laz da var, Çerkez var. Ama bir soru sana yönlendir zaman erkekçe söyleyeceksin kardeşim. Onu gerçeği söyleyeceksin. Bundandır. Başka bir şey istemiyorsun. Budur. Ha, o yüzden ben burada şahit oldum. Zoruma gitti yani. Benim zoruma giden ben dile getiririm kardeşim. Sen yalan söylüyorsun. Ayıptır sana. Sakızımı beyazladık, saçımızı beyazladık artık. Yaşımız gidiyor. Her şeye de gerçek konuşalım yani. Anladın mı benim abi? Ben teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin.